Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. Bugün Mevlid Kandili biliyorsunuz. Peygamber Efendimizin doğum günü. Ben çok kısa e, ve öz bir şey söylemek istiyorum. Dünya, e, yapay zeka, dijitalleşme, robot, e, kıtlık, merhametsizlik gitgide inanılmaz bir yere evrilirken gerçekten Peygamber Efendimizin hayatını, merhametini, doğruluğunu, onun güzel ahlakını e, daha çok okuyup daha çok hayatımıza e, geçirmemiz gerektiği bir çağdayız. E, ahir zaman dedikleri bu zaman olsa gerek. E, L G B T'den tutun da e, inanılmaz bir e, çağ içinde yaşıyoruz ve daha da kötüye gideceği e, uzmanlar tarafından bu yapay zeka ve robot okuduklarımız, şahit olduklarımız daha da kötüye gideceği söyleniyor. Bunun da tek bir çıkışı var, ahlak. Ahlakın da en güzel temsilcisi Peygamber Efendimiz. Ee, gerçekten şu an artık e, hem çocuklarımızda hem kendi hayatımızda onun bütün güzel ahlakını, tüm davranışlarını önce biz sonra çocuklarımız e, yaşatmalıyız ki dünya daha güzel bir yer olsun. E, yapay zeka ve robotun e, tabii ki kötüler olacak, iyiler de olacak. Bu iyiler de güzel ahlaklı insanlar tarafından olacak. İnşallah bu doğum gününde e, Peygamber Efendimiz'i daha iyi idrak ettiğimiz, hayatımıza geçirdiğimiz bir gün olur. Hepimizin kandili mübarek olsun. E, bu günün, güzel günün hürmetine de Allah hepimizin maddi manevi tüm sıkıntılarını gidersin.
Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti, merhameti, selameti hepimizin üzerine olsun. Hiç kimse amin demiyor, bizi kimse dinlemiyor. Gidelim. Allah'ın rahmeti, feyzi, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kalbinden amin demeyenlere Ya Rabbi ne diyelim? Ya Rabbi kalbinden, yüreğinden, ciğerinden, bütün aksesuarından amin diyen kardeşlerimize teşekkür ederiz. Kalplerin sahibi Allah'tır, bilemeyiz. Biz dile bakarız. Arkadaşlar, taşa tapan insanların bile, ineğe tapan insanların bile, elin, eliyle yaptığı putlara, putlara tapan insanların bile o cansız varlıklardan medet umduğundan dolayı kutsallaştırdığı bu varlıkları anma, anılma, yad etme günleri oluyor.
Onlara kurbanlar adıyorlar. Kimisi büyük büyük öküzleri, kimisi tavuğu, kimisi horozu, kimisi koyunu, kimisi keçiyi. Bu adanma ve kurban kesme, adak sunma, insanlığın doğuşundan itibaren var ola gelen bir sosyolojik bir vaka. Altında yatan esas etken şu. Neye inanıyorsa, ey inandığım Tanrı, bu eliyle yaptığı hamur da olabilir, ahşaptan bir totem de olabilir. Ben sana öyle inanıyorum, öyle inanıyorum, öyle inanıyorum, inanıyorum ki eğer bir vakit geldiğinde benim için canını feda edebilir misin diye sorduğunda ey Tanrım ben canımı da senin için verebilirim demektir. Adak ve kurban felsefi boyutu bu. Peki bizim inancımızda adak, kan akıtmak, kurban kesmek, bizim inancımızda, İslam inancında hikayesini, hikayesini Diyanet'in Kur'an meali w w w Kur'an mealine gidip İslam Kur'an'da adak nedir, kurban nedir, kurban kim adına kesildi diye sorduğunuzda tarihi evreleri başta Diyanet İşleri Başkanımız olmak üzere yetkin ve etkin görevler söylüyor. Biz şimdi o detaya girecek değiliz. Şimdi bugün, bugün düşünebiliyor musunuz? Hazreti İsa'yı yanlış yorumlayanlar, Tanrı'nın oğlu diye yorumlayanlar, insanlar Hazreti İsa'nın doğumunu veya ölümünü içkilerle kutluyorlar. İçkinin envai türlü, ahlaksızlığın envai türlüsü Hazreti İsa gibi bizim de iman ettiğimiz ve çocuklarımıza İsa ismini verdiğimiz bu muhteşem peygamberi inananları böyle yad ediyor. Böyle bir inanış yok. Hazreti İsa kalksa dirilse hepsini sopayla döver ve kovalar. Peki şimdi bugün, bugünün esprisi ne? Bugünün önemi ne arkadaşlar? Yedik içtik. Biraz sonra herkes evine gidecek. Biz de evimize gideceğiz. Evimde benim hanımım bekliyor. Dört gözle bekliyor beni. kırk yıllık yol arkadaşım. Peki bu gecenin esprisi ne? Peygamber Efendimizin dünyaya teşrif ettiği gün. Oo, oo.
Hiç merak etmez miyiz arkadaşlar? Mesela aranızda bir tane aşık var, biliyorum. Çok iyi biliyorum. Adam öyle aşık, öyle aşık, öyle aşık ki aramızda şu anda dinliyor beni. Öyle aşık ki aşık olduğu kızın anasını, babasını, kuzenini, halasını, dayısını, doğum tarihini, hastalandığı günü hepsini biliyor. Hepsini. Öyle aşık. Ona soruyorum, diyorum ki ey aşık Mecnun, Leyla da senin gibi mi? İlginç cevap verdi bana bugün. Bir yerde konuştuk kendisiyle. Abi dedi, hiç yalanım yok. Benim de aşık olduğum Mecnun, e, Leyla aynı benim de anamı, babamı, kardeşlerimi, doğumu, doğarken hangi hastanede doğmuşum, bebekliğimde hastalıklar geçirmiş, hepsini biliyor. Neden dedim, neye borçlusun bunu? Tek kelimeyle cevap verdi. Aşk öyle bir şeydir ki bilmediğini sana öğretir. Tamam, alkışlayalım bu arkadaşı. Şu anda bizi dinliyor, hem de dört kulakla dinliyor. Bu arkadaşı alkışlayalım. Şimdi ben bu arkadaşa buradan bir soru soruyorum. Dinlesin ve cevap versin. Sana bu muhteşem aşkı, sana bu muhteşem sevgiyi yüreğinde var eden, ruhunda var eden, belleğinde var eden, aklında var eden, şuurunda var eden ve öyle bir var ediş ki anneni, babanı, atanı, ecdadını reddedecek kadar aşk içinde sarhoş olmuşsun. Anlatmıştım size. Necip Fazıl Kısakürek'in O ve Ben'inde geçer. Çılgın bir aşık. Kız naz, kız biliyorsun Selçuk, sen de bilirsin değil mi? Sema sana bayağı naz etti, ben biliyorum, şahidim. Hanımlar naz ederler. Nazlanmış, nazlanmış, nazlanmış. Delikanlıyı çekmiş kenara, sen beni seviyor musun demiş Ergin. Çocuğa soruyor ha. Çocuk da demiş ki bu nasıl bir soru demiş. Ben seni öyle seviyorum, öyle seviyorum, öyle seviyorum ki bütün dünyayı yakarım demiş. Almış ağzından alacağını kız. O zaman demiş ispat edeceksin. Burayı lütfen iyi dinleyelim. O zaman ispat et bana sevgini ve aşkını. Emret demiş. Git demiş anneni öldür. Sonra ciğerini sök bana getir. Hikaye bu ya. Yaparım demiş, o bir şey değil. Oh, oh, koşa koşa gelmiş, annesi de yemek hazırlıyor oğlana. İçeri girmiş, anne demiş ben geldim. Ah oğlum acıktın değil mi? Şimdi sofrayı kuruyorum, yemek pişiyor falan. Anne ben seni öldürmeye geldim.
Ali bak Ali Beyköy ağlamaya başladı. Ağlatacağım seni bu akşam ben. Eğer ben seni ağlatamazsam kırk yıllık hatipliğime yazık olsun diyeceğim. Ne yapacaksın demiş oğlum. Ben seni öldüreceğim anne demiş. Oğlum sen delirdin mi? Evet anne ben delirdim demiş. Ben bir kıza aşık oldum. O beni deli etti. Bana dedi ki aşkını ispat etmen gerekir. Git anneni öldür, ciğerini sök getir bana. Oğlum sen yapacak mısın bunu demiş. Anne aşkın gözü karadı. Annesini yatırmış, kesmiş, ciğeri sökmüş. Koşa koşa büyük bir heyecanla tam yarı yolda ayağı taşa takılmış, düşmüş. Ciğer bir tarafa, delikanlı bir tarafa, ciğerden bir ses, çığlık. Oğlum bir yerin incindi mi demiş. Delikanlı kalkmış. Vah, vah, vah ben ne yaptım, ben ne yaptım ama iş işten geçmiş. Şimdi bu bizim aşıka dedim ki sana bu duyguyu veren hiç hatırladın mı? Senin gönlüne bu aşkı veren, bu sevgiyi veren kendiliğinden mi oldu? Onu yaratan bir var edici yok mu? Hiç düşünmedin mi? İlginç cevap verdi bizim aşık biliyor musun? Ergin hiç yetiştirememişsin sen bu aşığı. Ne dedi biliyor musun? Ne ilgisi var abi dedi. Kendiliğinden oldu dedi. Bunun sahibi mi varmış dedi. Oo. Oldu mu şimdi Ali? Ne ilgisi var dedi ya. Bu kendiliğinden olmuş bir şey dedi yani. Ne? Nasıl dedim? Ya bu metafizik bir olay dedi. Tabiat, tabii bir olay, tabiat olayı dedi. Ben onu sevdim, o da beni sevdi. Biz de aşık olduk. Yani sen şimdi Necdet Bey bunu nerelere çekiyorsun? Hemen dine mi dayıyorsun? Allah... Oo, biz kapıştık. Fena kapıştık aşıklar. Sonra uzaktan sevgilisi geldi. Bugün oluyor bu olaylar. Geldi. Bizim böyle telaşlı konuşmamızı, çok da edepli bir kız. Onu da tanıyorum, siz de tanıyorsunuz. Düğünlerine gideceğiz. Edepli bir şekilde geldi, dinliyor. Sevgilisinin Necdet Bey'e bu şekilde tahakküm edici etmesini, tecavüz etmesini, mütecaviz ve çığlığını duyunca biraz daha dikkatli dinli. Oo. Leyla ne yaptı biliyor musunuz? Sus dedi, sus. Sevgilisine, bizimkisine, bizim delikanlıya. Sus dedi, sus. Ben seni meğerse bir adam biliyormuşum. Sen adam bile değilmişsin. Yani ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Diyorsun ki bunun sahibi, bu sevginin sahibi, yaratıcısı Allah değil, öyle mi diyorsun? Allah'tan ki Necdet Bey'le karşılaşmışsın. Ben de seni çözmüşüm, şimdi ben seni sevmiyorum. Ne yapacağım? Dedi mi? Dedi, şimdi biz oyun bozan olduk mu? Olduk. Çocuk başladı mı ağlamaya?
Leyla'ya dedim sen otur şimdi bizi dinle. Mecnun'unla bizi dinle. Ey Mecnun, sen şimdi elli kilo ağırlığında bir altmış beş boyunda bir kıza aşık oldun. Kız şimdi seni reddetti, hüngür hüngür ağlıyorsun değil mi? Peki sen şimdi yirmi beş yaşındasın. Allah billah aşkına sana bu gözü, kulağı, nefesi, dişi, dili veren, yaşama hakkını, oksijeni, karbondioksiti veren, yirmi beş yıl içerisinde veya otuz yıl içerisinde Allah için kaç damla gözyaşı döktün? Mecnun durdu. Yavaş yavaş bizim sahaya doğru geliyor. Yavaş yavaş. Böyle birkaç tane daha soru sordum. Döndü bana dedi ki, Necdet Bey hakkınızı helal edin. Ben hiç bu aşk olayına bu boyutlu bakmamıştım. O zaman dedim gideceksin, Yunus Emre'yi okuyacaksın, Mevlana Celaleddin Rumi'yi okuyacaksın, Aşık Veysel'i okuyacaksın, Pir Sultan Abdal'ı okuyacaksın ve orada göreceksin ki aşk bir basamaktır, seni Allah'a götürür. Bu akşam kendisine nübüvvet gelmemesine rağmen henüz gençlik çağında Mekke'nin en baba müşrikleri, ağalarının olduğu yerlerde sözü dinlenen genç Muhammed'e Mekke'nin en zenginlerine taktığı sıfat El-Emin. Aralarında ihtilaf olduğu zaman Muhammed'e gidelim. Gidelim. Şart. Ne derse uyacak mısın? Uyacağım. Sen, sen de, ben de uyacağım. Peygamberlik gelmeden önce bile vasfı El-Emin olan bir Muhammed bu gece dünyaya geliyor. Hiçbir şey yapmazsanız Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, burada bulunan arkadaşlara söylüyorum. Hiçbir şey yapmazsanız Allah rızası için ya evinize gidin. Bir gusül abdesti alın, bir namaz abdesti alın, seccadenizi serin. Namaz da kılmayın. Fetva niyetinde anlamda söylemiyorum. Ama boynunuzu bükün. Peygamber Efendimiz'e salat selam getirin. Zor mu bu kadar? Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sen ey Allah'ın Resulü beş yüz yetmiş bir yılında Mekke-i Mükerreme'de doğdun. altı yüz otuz iki yılında Medine-i Münevvere'de Hakk'a yürüdün. Biz senin ümmetin olmaktan iftihar ediyoruz. Bizi ümmetine kabul et, ümmet olmanı, bizi senin kendine ümmet olarak kabul ettiğin için sana müteşekkiriz. Ey Allah'ın Resulü, üç saniye, üç dakika veremez misiniz arkadaşlar ya? Selçuk vermez misin ya? Sema vermez misin ya? Mustafa Zahid vermez misin? Serkan Biçeroğlu vermez misin? Halit Kara, Halit Beyaz vermez misin? Ergin vermez misin? Necdet vermez misin arkadaşlar ya? Değmez mi? Oo, bu nasıl bir soru ya?
Elin oğlu Lenin'i, Stalin'i doğum yıl dönümünde anıyor. Che Guevara'yı doğum yıl dönümünde anıyor. Fidel Castro'yu anıyor. Mao'yu anıyor. Çavuşesku'yu anıyor. İran Şahı'nı arıyor. Saddam Hüseyin'i anıyor. yirmi ve yirmi birinci yüzyılda ne kadar zalim şahları varsa, kralları varsa ölüm ve doğum yıl dönümlerinde müritleri anıyor. Biz böyle bir peygamberin ümmeti olmaktan ne kadar iftihar etsek azdır. Bu vesileyle hepinizin mübarek gecesini, Mevlid gecemizi tebrik ediyorum. Ailelerinize, ananıza, babanıza, amcalarınıza, kayınpederlerinize, kayınvalidelerinize, çocuklarınıza saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Allah öncelikle İslam aleminin yar ve yardımcısı olsun. Cenab-ı Hak dünyayı kana bulayan, kana bulayan zalimlere daha çok fırsat vermesin. Yandım Allah, yandım Allah, yandım Allah, yandım billah, yandım billah, yandım billah. Medet ya Allah, medet ya Allah, medet ya Allah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kabulü dua. Lillahi Teala'l Fatiha.